Merhaba, ben çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor BURÇİN DUR. Yeni doğan bebeğinizle birlikte hastaneden taburcu olup evinize gittiğinizde sizi nasıl bir süreç bekliyor? Karşılaşabileceğiniz sorunlar nelerdir? Rutin olarak yapılması gerekenler nelerdir? Bugün bunlara yanıt vermeye çalışacağım. Yeni doğum yapmış bir anne ve yeni doğan bir bebek için elbette en önemli konu beslenmedir. Bu nedenle bebeğinizi her istediğinde mutlaka emzirmelisiniz. Ancak bebeğiniz üç saat boyunca uyanmaz ve kendisi ağlayıp emmezse siz mutlaka bebeğinizi uyandırarak emzirmeye çalışmalısınız. İlk günlerde sütünüzün yavaş gelmesi oldukça doğal bir durumdur. Bebeğinizi sık emzirdiğiniz takdirde sütünüzün gelişinin oldukça hızlandığını göreceksiniz. Sütün gelmesi için en önemli etkenler bebeğinizin sık sık emmesi, sizin dengeli beslenmeniz, günlük yaklaşık üç litre kadar su içmeniz ve bir miktar da dinlenmenizdir. Bebeğinizin yeterli beslendiğini evde takip etmenin en kolay yolu idrar takibidir. Bebeğinizin ilk beş gün en az gün sayısı kadar çişli bezi olmalıdır. Yani birinci gün bir çişli bez, ikinci gün iki, üçüncü gün üç çişli bez gibi. Beşinci günden itibaren ise ortalama günlük beş altı tane çişli bez mutlaka almalısınız. Ayrıca bebeğinizin idrar rengi de oldukça önemlidir. İdrar rengi açık sarı olmalıdır. Eğer bebeğinizin idrarında kırmızı, turuncu, kum taneciği gibi yapılar görüyorsanız bunlar bebeğinizin bir miktar yetersiz beslendiğini gösteren çökeltilerdir. Eğer bebeğinizde yeterli sayıda idrar alamıyorsanız, bezinde kırmızı turuncu ürat kristallerini görüyorsanız bebeğinizi daha sık emzirmelisiniz. Ancak daha sık emzirmenize rağmen bu durum devam ederse kontrol tarihinizi beklemeden bir pediatri doktoruna mutlaka görünmelisiniz. Ailelerin en korktuğu durumlardan bir tanesi de sarılıktır. Eğer bebeğiniz otuz sekiz haftadan önce doğduysa, anne ile bebek arasında kan grubu uygunsuzluğu varsa, yani anne R H negatif, bebek R H pozitifse veya anne sıfır, bebek A ya da B ise bunlar kan grubu uygunsuzluğu dediğimiz durumlardır. Ya da yetersiz beslenme söz konusuysa bebeğinizde sarılık ihtimali diğer bebeklere göre biraz daha yüksektir. Ancak bu bahsettiğim risk faktörleri olmasa da her bebekte sarılık olabileceği unutulmamalıdır. Sarılık bebeklerde yüz ve gözlerden başlar ve daha sonra gövde ve bacaklara doğru devam eder. Eğer gün ışığında baktığınızda bebeğinizin yüzünde ve gözünde sarılık görüyorsanız bu muhtemelen normal bir durumdur. Ancak sarılık gövdeye ve bacaklara doğru inmeye başladıysa yine kontrol tarihinizi beklemeden bir pediatri uzmanına görünmenizi tavsiye ederiz. Sarılık ölçümü yapıldığında anne ve bebeğin kan grubu, bebeğin kaç haftalık doğduğu, varsa ek problemleri ve bebeğinizin doğum sonrası kaçıncı gün ve saatte olduğuna göre tedavi sınırları belirlenir ve eğer bebeğinizin sarılık ölçümü tedavi sınırının üzerindeyse bebeğinizin hastaneye yatırılarak fototerapi yani ışık tedavisi alması gerekmektedir. Sarılık uygun tedavi edildiğinde bebeğinizde herhangi bir kalıcı hasar bırakmayacaktır. Gelelim göbek bakımına. Doğumdan sonra klemplenerek kesilen göbek kordonu ortalama bir hafta on gün içerisinde kendiliğinden kuruyarak düşecektir. Tek yapılması gereken göbeği bezin dışında tutmak, idrar ve gayta bulaşını engellemektir.
Göbeğe herhangi bir şey sürülmesine gerek yoktur. Özellikle batikon, bebeğin cildinden emilerek tiroid bezi fonksiyonlarını bozabileceği için göbek bakımında kesinlikle kullanılmamalıdır. Göbekte kötü kokulu veya sarı yeşil renkli bir akıntı olursa mutlaka enfeksiyonlar açısından bir pediatrist tarafından değerlendirilmelidir. Göbek düştükten sonra hafif ıslak bir görünüm olması normaldir. Bu genellikle oradaki iyileşme dokusundan kaynaklanır. Ancak yine de kötü kokulu akıntı ve özellikle koyu renkli akıntılar varsa bir pediatrist mutlaka enfeksiyonlar açısından değerlendirmeli. Eğer böyle bir sıkıntı yoksa oradaki iyileşme dokusunun kurutulması için gümüş nitrat uygulaması yapılması gerekebilir. Eğer bebeğinizin ateşini otuz sekiz derece ve üzerinde ölçtüyseniz mutlaka beklemeden bir pediatri uzmanına göstermelisiniz. Beklemeden hastaneye başvurmanız gereken durumları özetleyecek olursak ateş, emzirme ile sakinleştirilemeyen ağlama, aşırı huzursuzluk veya uyandırılamama, morarma, kasılma, gövde ve bacaklara ulaşan sarılık, idrar sayısının yetersiz olması ve ürat kristallerinin görülmesi durumlarını sayabiliriz. Yeni doğan bebeklerde yapılacak olan taramalardan da kısaca bahsetmek istiyorum. Bebeğiniz doğduktan sonra hastanede ilk topuk kanı alınacak. Daha sonra beşinci ila yedinci gün aralığında da ikinci topuk kanınız ya başvurduğunuz hastanede ya da aile hekimliğinde alınacaktır. Topuk kanında taranan hastalıklara erken tanı konulması durumunda hızlıca tedavi başlanacak ve bebeğinizde herhangi bir sekel olması önlenecektir. Bu nedenle her iki topuk kanının da alınması oldukça kıymetlidir. Diğer bir tarama ise işitme testidir. Bebeğiniz ya hastaneden çıkmadan ya da ilk muayeneye geldiğinizde işitme testiniz yapılacaktır. İlk testten geçememeniz durumunda bir süre sonra bu test tekrarlanacaktır. Ancak ikinci testin de olumsuz olması durumunda daha ileri testler yapılması gerekmektedir. Bebeğiniz beşinci gün kontrolünde genel bir fizik muayeneden geçecek. Kilo ölçümü, sarılık ölçümü yapılacak. Eğer yapılmadıysa işitme testiniz yapılacak ve bebeğinize D vitamini başlanacaktır. Bebeğinizin beşinci gün muayenesinden sonra bir sonraki kontrolünüzün on beşinci günde yapılmasını önermekteyiz. Ancak tabii ki herhangi bir sorun varlığında bu muayeneyi erkene çekebiliriz. Herkese sağlıklı günler dilerim.